Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz kutu açılımına. Şu an klandan oyun arkadaşım olan Cevher'in, Shiba'nın kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Umarım <laughs> bunda güzel şeyler çıkacak. İyi seyirler. Başlıyoruz. Cevher, çıkmasını istediğin özel bir şey var mı?
AUG var abi. Trink var.
AUG S.
Bunlar aynen. Bir de bana.
Tamam. Çıkanı okumayacağım.
Ama AUG abi şey açık olmayan için nefret bozuk.
Zaten bir gün. Direkt geçeceğim arkadaşlar. 30 gün S hayırlı olsun Cevher.
Eyvallah abi.
Evet. 5 kutuda 30 gün S çıktı. Devam ediyorum.
Tamam. Güzel bir diyorum.
Müziğin sesini biraz kısmam gerekecek. TS'nin sesini de biraz artırayım. Ve devam edelim videomuza. 30 gün çıkardık Cevher.
Güzel.
Bir günlükleri hiç söylemiyorum. Direkt 30'ları söyleyeceğim.
Aynen abi.
Benim çarımda böyle bir şey çıkmadı ya. Ben S için uğraştım ama onlu açarak yanlış yaptığımı düşünüyorum. Ve devam ediyoruz. 30 gün kurse. 30 gün kurse çıktı Cevher.
Çok iyi.
30 gün Mega EP10.
Çok iyi.
30 gün Karambit buz mavisi.
Çok iyi.
Gerçekten güzelleşmeye başladı. 30 gün Hibar Agon.
Çok süper.
Ya pişman oldum ben çarımı. Ben kutu açılımına bayılırım. Kendi çarımda çekmediğim binlerce kutu patlattım. Ama hep böyle onlu açardım. Keşke tekli açsaydım.
Karambit buz mavisi 30 gün.
Çok iyi.
30 gün kurse.
Çok iyi.
Cevher sanırım çok güzel şeyler çıkacak. Daha 70 kutumuz var.
Abi şu sarı krisi niye vermiyor ki?
Birer gün falan çok çıktı da.
He.
İnanıyorum şu an çıkacak.
İnşallah.
Yani benim açtığım kendi kutularımda böyle çıkmadı.
Hesap senin abi ya.
Allah razı olsun, eyvallah. Birlerde takıldım kaldım şu an.
Hayırlısı olsun abi bakalım. Vallahi şu
Mega Mega HP 10 30 gün.
güzel. Şu krisi vermese gönlüm kalır söyleyeyim yani.
Vallahi ben de istiyorum şu an. 40'a kadar durmamayı düşünüyorum. 40'tan sonra bir ekipman yapıp tekrar deneyeceğim. Umarım hayal kırıklığı olmaz. Bir ekipman yapalım. Tekrar deneriz. Bu arada bu amatör olarak başladığım macerada bana destek olursanız çok sevinirim. İnat etti, çıkmayacak. Olanı çıkardık yeter dedi. Oyun da yeter dedi. Hakkını kullandın diyor. 30 gün hibar.
İyi abi.
Üşenmeden tek tek bunları açtım. Son 11. Scorpion 30.
İyi abi.
Çıkmasa da olur. Varlığından zaten.
Kaç tane kaldı abi?
Son 9.
Hadi canım.
Evet.
Ben sarı kriz.
Çıkmadı ya.
Bir 30 günlük verse de iyi olur ya.
30 gün S'le başladığımız bu macera bakalım neyle sonlanacak. 30 gün kursa. Son kutu, son kutu ve çıkacak olan beni çok meraklandırıyor. Tamam dedik. Bir gün Scorpion. 30 gün S'le başladığımız video Scorpion'la bitti. Cever, mutlu musun?
Muhteşem bir şey. Çok iyi abi ya. Hani gerçekten bu kasa hakkında kötü yorumlar yapanlar oldu.
Ya bence de güzeldi. Güzel şeyler çıktı. Şans bu, yapacak bir şey yok.
Aynen. Yani
Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler.
kara borsası kadar olmasa da yine de iyi yani.
Aynen. Umarım destek olursunuz. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi abi, ellerine sağlık. Çok sağ ol.